Tekrardan merhaba. Evet, bazılarınız belki biliyorsunuzdur, bazılarınız bilmiyorsunuzdur. Ben 99 doğumluyum. 2017 Anadolu Lisesi çıkışlıyım ve 2018 Adnan Menderes Üniversitesi Ebelik Bölümü girişliyim. 2022'de de mezun oldum. Peki bu bir yıllık arada neler yaptım? Neden bir yıl bekledim? Beni önceden takip edenler biliyordur. Ben ama burada da detaylı olarak herkese açıklamak istedim. Belki mezuna kalanlara da bir bilgi niteliğinde, bir yol gösterici, bir yani ha böyle bir şey de varmış, evet böyle şeyler de yaşanabilir de göstermiş olurum. Şöylelikle ben üniversitedeyken aslında baktığınızda ne mesleği yapacağım, nereye gideceğim, ne okuyacağım, ne olacağını hiç bilmiyordum. Ve kafam o kadar çok karışıktı ki. Tek istediğim bir şey vardı ve tek gerçekten olacağına emin olduğum bir şey vardı. Ben şehir dışında okuyacağım ve tek başıma yaşayacağım. Sadece bu iki bilgiyle hayatıma bir şekilde üniversiteye dahil ederim diye düşünüyordum. Ama bunun için ekstradan hiçbir şey yapmadım ve benim için 2016-2017 çok karışık senelerdi. Hem arkadaş ilişkileri olarak hem aile ilişkileri olarak. O yüzden okula çok yoğunlaşamıyordum da ve içten içe de şeyi biliyordum. Tamam, bu sene olmayacak Ceylin. Hani zorlama, bir sene kimse için bir kayıp değil. Bir sene geç başlarsın diye böyle kendime şeyler, telkinlerde bulunuyordum. Ve birkaç hani mezuna kalanlarla görüştüğümde de, çevremde üniversite okuyanlarla görüştüğümde de aslında bir senenin çok da büyük bir kayıp olmadığını hep böyle duyuyordum. Ve içime siniyordu. 2017'de o zamanlar tabii ki YKS değildi. YGS ve LYS vardı. İlk Mart'ta doğum günü, Mart'ta şey yapıyorduk, sınava giriyorduk. Doğum günümdeydi ilk YGS, 12 Mart'taydı. Ve doğum günümde olduğu için de bu arada benim çok moralim bozulmuştu. Hani ya insan doğum gününde sınava mı girer modundaydım. Ve evet, doğum günümde sınava girmiştim. Sonrasında sonuçları açıklandı. Onda barajı geçerseniz LYS'ye girebiliyordunuz. Onda barajı geçmiştim. Okey, LYS'ye gireceğiz. Tamam. LYS'ye girdim. Orada da böyle alan sınavı vardı ve sayısal mezun olduğum için ben Anadolu Lisesi'ne sayısaldan gireceğim ama yani özellikle mesela geometri yaptığınızda orada daha ön plana çıkıyorsunuz ve sayısal bölümler daha çabuk kazanabileceğim bölümler gibi hani böyle böyle aksediliyor yani ama ben geometriye o kadar uzağım ki yani sadece matematik, fizik, kimya, biyoloji seviyorum ama çok zorlamıyorum da kendimi. Yani böyle şey değilim. İstekli değilim. Bunun çok farkındaydım o dönem. Şimdi bu sene benden istenenleri yapacağım. Ama bu sene olmayacak. Bunu biliyordum ama kimseye bunu paylaşmıyorum. Çünkü bunu paylaşırsanız hoş olmuyor. O yüzden böyle şeyler düşünüyorsanız lütfen <laughs> kendinize saklayın. Herkes her şeyi paylaşmayın.
Sonrasında ben LYS'ye de girdim ve evet belli bir puan almıştım ama istediğim bir puan değildi. Ve o dönemde de şey mesleği çok ağır basıyordu bende. Kafamda soru işareti olarak böyle rehberlik hocamla falan görüştüğümde veteriner mi olsam acaba? Veteriner güzel meslek. Veteriner olurum ben. Puanım da eğer veterinerliğe tutarsa tamam ben veteriner olurum diyordum ama asla bunun için çalışmıyordum. Çünkü biliyorum mezuna kalacağımı. Ondan sonra puanım geldi. Ben sadece açtım. O dönem babamın yanındaydım. Baba dedim bu sene bir şey olmayacak. Ben gidemeyeceğim üniversiteye. Tamam seneye girersin dedi. Aa, güzel. İyi dedim. Güzel tepki aldım. Üzülme falan dedi. O da moral verdi. Halbuki üzülmüyorum ben biliyordum gibi. Neyse buralar aramızda. <laughs> Ondan sonrasında baktım veterinerlik tutmuyor. Tutan bölümler var ama yani benim içime sinmiyor. Bu şey değil, öylesine bölümler tutuyor gibi söylemek değil asla. Her bölüm kıymetli. Maalesef ki hani günümüzde bölüm ve sayılar farklı farklı şeylere yorumlanabiliyor. Her bölüm, her iş tabii ki severek yapan için çok kıymetli. Ama benim içime sinmiyordu. O yüzden dedim ki ben tercih yaparsam puanım da gidecek. Ben tercih dahi yapmayacağım. Tamam, ailemle de konuştum. Doktor olan bir teyzem var ve o da dedi ki hani bu tutan meslekleri yapmanı ben de istemiyorum. Bir tane de aileden bir akrabamız var. Annemin kuzeni oluyor. O da ebe ve üniversiteyi Ege Üniversitesi'nde okudu. Üniversite okurken de İzmir'e geldiğinde bizde kalıyordum. Oradan bir ebelik de böyle bir olabilir mi acaba diye hani bir kafamda bir soru işareti vardı. Sonra işte ben Suna ablamla görüştüm, Ece teyzemle görüştüm, ettim. Dedim ki tamam hani ben deneyeceğim, bir kere daha deneyeyim. Bu sene zaten olmadı. Teyzem de dedi ki ben senin de daha iyisini yapabileceğini biliyorum. Seni dershaneye gönderebilirim eğer istersen. Olur teyze dedim. Tamam, dershaneye giderek daha iyi hazırlanırım dedim. Sonra burada aslında baktığınızda ben veteriner olmak için bir sene mezuna kaldım. Çünkü ebelik böyle bir kafamda var ama o seneki puanım ebeliğe tutuyor mu? Hangi bölümlere başka daha tutuyor? Yani veterinerlik haricinde çok araştırmadım ve şeye bakıyorum, İzmir'e bakıyorum sadece. Aydın'a bakıyorum, Muğla'ya bakıyorum, Denizli'ye bakıyorum. Yani Ege bölgesine ve yakın çevreye bakıyorum. Burada eğer veterinerlik tutuyor mu tutmuyor mu? Burada neler tutuyor? Ha ben bunları olmak istemiyorum tamam gibi bir şey oldu açıkçası. Ondan sonrasında ben detaylı olarak işte oturdum, düşündüm. Dershaneye yazıldım. Dershane sürecinde çok tatlı bir rehberlik hocam vardı. Onunla da görüşüyordum ve ben şeydim, hep hani şey olarak dile getiriyorum. Ben veteriner olmak istiyorum, o yüzden mezuna kaldım. Tamam. İyi ki de bu arada o sene dershaneye gitmişim. En yakın arkadaşlarımdan 3 tanesi şu anda o dershanede tanıştığım arkadaşlarım. Ve halen daha diğerleriyle de denk geldikçe görüşüyoruz.
O yüzden hiç pişman değilim. O sürecim de çok tatlı geçti. Resmen hani liseyi 5 sene okumuşsunuz gibi oluyor. Evet ama hiç tekrarmış gibi hissettirmediler. Ondan sonrasında bakıyorum, düşünüyorum, veterinerlerle konuştum. Çevremde bir arkadaşım da veterinerlik okuyordu. Onunla görüştüm. Ondan sonra internetten araştırıyorum. Suna ablamla da birkaç kere görüştüm. Böyle bir veterinerlik bana göre mi? Yapabilir miyim? Daha böyle kendime döndüm. Dışarıdan verileri toplayıp bir baktım. Şimdi veterinerlikte küçük baş büyük baş diye ayrılıyor. Evet, yani şeylere, ön yargılara böyle karşıydım ben. İşte yapamazsın, edemezsin, zaten senin boyun 1.50 cartçırt falan hani böyle şeyler. Bunlarla inatlaştığım için ben daha çok onu istediğimi fark ettim ve başka neden istediğime baktığımda ise hayvan sevgimin çok olduğunu, hani yardım etme sevgimin çok olduğunu fark ettim. Ve dedim ki sadece bunlarla ben hayatım boyunca bu işi yapabilecek miyim? Bunun cevabı bende hayırdı. Yani düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Okumak tamam, okudum, bir şekilde bitirdin. Peki sonrasında severek yapabilecek misin Ceylin? Yok yani hani hayvan sevgimin biteceğinden değil ama o mesleği yapmak bana zor geldi açıkçası. Ve içeride bir yerde hayır Ceylin dedi yani. Peki dedim, ebelik, hani bunu düşünür müsün? Düşünürüm, tamam. Nasıl yapılır, nedir, şartları nedir, bir ebe neler yapabilir? Hepsine girip bakıyorum. Bu arada ben popodan iğne vurulmasına <laughs> ve kan alınmasına, damar yolu açılmasından çok korkan bir insandım. Bayağı hani fobi şeklinde değildi ama korkuyordum yani. Hani kan aldırmak mı, hani ne gerek var? Ben tamam ben bakmayayım falan gibiydim hani. Çok zorda kalmadıkça gitmezdim bile. Derken o yüzden bana sağlık alanı çok uzaktı. Liseye giderken de yani lise tercih döneminde de sağlık lisesi yazarsan işte çıkışında direkt hemşire yaparız seni, şöyle olur böyle olur. Bizim dönemimizde çünkü lisede yardımcılık yoktu. Direkt hemşire ya da ebe olabiliyordunuz. Ben sağlıkçı olmam dedim. Çok büyük konuşmuşum <laughs> gördüğünüz üzere. Ondan sonrasında o yüzden ebeliğe karşı böyle şeydim yani. Sonra ama veterinerlik okey hani olmadığında ebelik neden olmasın dedim. Bana neden olmazmış gibi geliyor ya baktım. Ve sonrasında dedim ki ya olabilir. Tamam hastaneler çok hani sevdiğim bir yer değil. İğneler bana korkutucu geliyor olabilir ama sonuçta bir bebeğe yardım ediyorsun, bir anneye yardım ediyorsun ve tek bir şey yok. Hani tek bir standartta çalışmak zorunda değilsin. Doğru bilgiyi edinip ona göre hizmetini yine verebiliyor oluyorsun. Ve hani çalışma alanları da çok fazla var. Tamam o zaman ebelikte yazabilirim diye düşündüm ve Ebelik mesleğini ne kadar tolere edebilirim? Kaç sene yapabilirim? Neden ebe olmak istiyorum? Tek tek bunları böyle oturdum bir yere yazdım ve cevapladım kendimde kalarak. Hani burada anne ben ebe olabilir miyim? İşte ebe olanlara sizce ben ebe olabilir miyim? Sizce ben ebelik yapabilir miyim? Yani bana da böyle sorular geliyor. O yüzden de böyle cevaplamak istiyorum. Bunları sorarak cevabını maalesef ki bulamayız. Çünkü beni benden daha iyi kimse maalesef ki tanımıyor. Tanımayacak da. O yüzden bu soruların hepsinin cevabı bizde. Oturdum, düşündüm ve tamam ya dedim, hani ebe olabilirim. Peki ebe olmak için kaç puan almam lazım? Girdim, açtım, baktım puanlara. Peki ben nerede okumak istiyorum? Kaç puan almam gerekiyor? Kaçıncı sıralamada olmam gerekiyor? Hepsini tek tek baktım. Ve ona göre bir çalışma programı ayarladım kendime. Sanırım Ağustos'tan Ocak, Şubat'a kadar böyle bir hani çok düzenli olmaksızın böyle bir yarım yarım gibi ama 2 ayında özellikle hiç dışarı dahi çıkmadan kendimi dershane ve derse odaklayarak bir çalışma sistemi kurdum ve onu çalıştım. Günlük olarak arkadaşlarımla sonrasında ise yeni yıla girdikten sonrasında ise günlük olarak yine arkadaşlarımla görüşüyordum. Derslere giriyordum, deneme sınavlarına giriyordum. Eve gelip kendi testimi de çözüyordum. Sonra dışarıya çıkıp gene vaktimle geçiyordum. Yani orada çok aslında kendime göre bir program yapıp verimli geçirmeye çalışıyordum. O dönemde anneannemlerle yaşadığım için onlarla vakit geçirmek, yani her birini böyle planlaya planlaya günümü geçiriyordum. Ve sonrasında ben gerçekten aslında baktığınızda sadece ebe olmak için çalıştım. <laughs> Yani hani bu konuda asla inkar edemem. Ben ebelik okuyacağım dedim. Bunun bana uygunluğunu tarttım ve sadece ebe olacak kadar puan almaya odaklandım. Yani bütün şeyim, planım o dönemde o oldu. Konularda mesela çalışıyordum bazılarına, ya tamam hani bu kadarını yapmasam da olur, bu kadarını bilmesem de olur. Kendi kendime böyle konuları, soruları eleyerek yaptım ve birçoğu da gerçekten çıktı. Çünkü bu kendi tahminlerim yönergesinde ve kendi hani isteğimi bildiğim için, isteğimin net olduğunu emin olduğum için ne yapmam gerektiğinden de emindim. Bu şekilde ilerledim. Ondan sonrasında sınav sistemi değişti zaten. O da çok büyük bir nasıl olacak şimdi sitesine soktu beni de. Çünkü sıralamalar çok değişti. Bayağı çok değişti. Yani o dönemde yuvarlayarak söylüyorum çünkü 5 sene geçti. Çok net hatırlayamayabilirim. Benim ilk sınava girdiğim dönemde 169 binle alıyorken ADÜ, ben 202 binle girdim gibi bir şey galiba. Yani sıralama 40-50 bin attı gibi bir şey oldu.
Ve sınava girdikten sonrasında puanlarım açıklandı. Tercih yapacağım böyle tutacak mı tutmayacak mı, nasıl olacak, nasıl bitecek? Şimdi sıralama gereği de Ege Üniversitesi daha yüksek puanlı olduğu için Ege'ye en üstte yazmam gerekiyor ama Ege'ye gitmek istemiyorum ve Ege'nin puanı yüksek ama arada 40-50 bin kişi var. Bu kadar atar mı? Ne olur? Ne biter? Nasıl olur? Böyle gerim gerim geriliyorum yani. Hani sadece hazırlanmak değil, o tercih döneminde stresi bambaşka bir dünya ve sadece bütün dünyam şey, ne olacak şimdi? Tamam, sınava girdin, ebe olacak kadar çalıştın ama ya bu kadar atmazsa, sınav sistemi de değişti. Neler yapacaksın? Bir şekilde <laughs> dedim ki olur. Bir şekilde yolu bulunur. Olmazsa bir sene daha hazırlanırım. Hiçbir şey kaybetmem. Ben ebe olmak istiyorum. Puanım zaten çok düşük değil. Belki başka bölümler, belki başka iller tutar. Çünkü tercih yaparken 14 tercih yaptım ve 14'ü de ebelikti. Sonradan fark ettim. Sonda bir iki tane gıda mühendisliği var. O da o dönemde revaçta olan bir <laughs> meslekmiş ve açıkta kalmayayım diye teyzem eklemiş. Ama ben şeyim yani 14 tercih yaptım. Hepsi ebelik. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya tutmazsa etmezse diye ben söylüyorum. Tutmazsa yapacak bir şey yok. Ben istemiyorum. Derken sıralamada ilk Ege vardı, ikinci de ADÜ vardı, üçüncü de Eskişehir vardı galiba. Hatırlamıyorum. Oh, hatırlamıyorum. Yani puana göre sıralama yaptık ve ben sonra girdim, bunu değiştirdim. İlki Ege yaptım, ikinciyi ADÜ yaptım. Tam sonra puana göre <laughs> değil de gitmek istediğim illere göre <laughs> sıralama yaptım. Ama neyse ki hiçbirine gerek kalmadı. O dönemde birazcık kafam dağılsın diye ve hani yazın daha verimli geçireyim diye, önceki yaz olmadığı için hani sorunlar olduğu için bir tık işe girdim. Çünkü maddi olarak da hani bir birikim yapayım. Kafaya taktım çünkü ben İzmir'de yaşamayacağım. Başka şehirde yaşayacağım ve maddi olarak da kendimi güçlü hissetmek istiyorum. O yüzden işe girdim. O dönemde bir restoranda şey yapıyordum. Garsonluk yapıyordum diyeyim. İlk garsonlukla başladım. Sonrasında işte mutfağa da baktım, kasaya da baktım. Yani öyle bir çok ailesel bir yerde hani. Orada garsonluk yaparken bir anda akşamlarıydı orada şeyler, yoğunluklar. Akşam çalışıyorduk genel olarak. Bir anda telefonum arda arda çalmaya başladı. Ama ben daha tercihler hani yapıldı, açıklanmasına daha var diye biliyorum. Çünkü hani erken açıklanmasını hiç düşünmüyordum. Arda arda telefonum çalıyor. Şimdi iş stresi de olunca tercih döneminin stresini o anda tabii ki unutuyorsunuz. Allah ne oluyor acaba, birine mi bir şey oldu dedim. O anda hani elimde tepsiler vardı, bakamadım da.
Hemen izin aldım, koşu koşu kenara gittim. Dedim ki ne oluyor? Ceylin hangi üniversiteye yerleşti? Arda arda arayıp soruyorlar. Mesajlar geliyor arda arda. Aa dedim, tercihler açıklanmış ve gece yani 11 gibi falan açıklandı galiba. 11 mi 12, geç bir saatte açıklandı. Ondan çok eminim, saati hatırlamıyorum ama çok geç bir saatte açıklandı. Şu an o anki heyecanım geri geldi. Hani şey, aa nasıl ya, nasıl olur falan oldum ben böyle, hani elim ayağıma dolandı. Hemen girip bakmaya çalışıyorum telefona. Sistem kilit tabii ki, herkes girmeye çalışıyor. Tek sen değilsin Ceylin üniversite sınavına giren. <laughs> Neyse ondan sonra benim yanımda da yakın bir arkadaşım vardı. O gün de günübirliğine yanıma yardıma gelmişti sağ olsun. Bu işlerle de ilgilenir kendisi. Tam dedi gel dedi, yurt dışından bir web sitesinden girelim, yurt dışı himayesiyle girelim, cart bir şeyler falan dedi. Bak dedim, çabuk bak. <laughs> Hani sonucumu etkilemeyecek her şeyi yapabilirsin. Ondan sonra girdik. Ben sadece Aydın yazısını gördüm. İşte TC Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne yerleştiğinizi gördüm. Bölüme bakmadım bile. Aa dedim, oley dedim, ben ebe oldum, şöyle böyle falan, işte Aydın'a gidiyorum şöyle böyle. Yani orada şey parti moduna başladık. Herkes mutlu oldu. Herkes benimle beraber bekliyordu. İşte herkesi arayıp söylüyorum. Sonra teyzem aradı ve teyzem demez mi? Ben Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Gıda Mühendisliği'nde yazmıştım Ceylin. Hangi bölümü iyice baktın mı? Başımdan kaynar sular indi arkadaşlar. Bunu da ilk defa burada anlatıyorum. Şaka yapıyorsun dedim. Hatta şu an büyük ihtimal bunu izlese ve söylesem hatırlamıyordur ya da öyle bir şey söylemedim bile diyebilir. Girdim ama tekrar girip bakmaya çalışıyorum. Yok, bu sefer yabancı web sitelerinden de giremiyoruz. Yani yok. Diyorum ki ya olmadıysa, bu sefer onun stresi başladı. Derken yani yanlış hatırlamıyorsam bir saat sonra falan böyle ben kanter içinde kala kala artık bir yandan çalışıyorum, bir yandan da böyle üzülüyorum. Acaba değil mi falan diye. Acaba gıda mühendisi olsa ne yapardım? Gitmezdim büyük bir ihtimalle. <laughs> Sonrasında bir saat sonunda artık tekrar bakabildik ve şey dedim. Ben dedim hani iyice bir okuyayım. Her şeyiyle yazısına girdim, okudum o tercih şeyinin, kağıdının. Sonra da yanımda kim varsa tek tek doğru değil mi? Eminiz deme, kesin deme, ben ebeyim artık değil mi diye herkese tek tek okutmuştum. <laughs> Evet. Üniversite öncesindeki mezuna kaldığım dönem bu şekilde oldu. Umarım birilerinize katkı olur. Yani çok action'lı bir süreç, çok dalgalı bir süreç, psikolojik olarak çok yoran bir süreç ki zaten o dönemde benim ailesi olarak, ilişkisi olarak, arkadaş ilişkileri olarak da çok yoğun bir dönemdi ve zaten hani lise süreci bitiyor, bir ayrılık var orada, düzenli bir okul hayatından ayrılıyorsunuz, iş hayatı mı olacak, üniversite hayatı mı olacak, ne olacak, ne bitecek, yani çok büyük karmaşalar ve o günden sonra hayatımda çok büyük bir devir açıldı tabii ki. Hani koskoca 4 yıllık bir devir oldu önümde.
O da zordu. Yani o devirin sonra bitmesi, mezun olmak da her biri de ayrı, kıymetli ve değerli ve zordu yani. Onları da tek tek diğer videolarda anlatıyor olacağım. O şekilde. Bu videomuz böyleydi. Diğer videoda görüşmek üzere.